Yükselen burcu ya da güneş burcu akrep, balık, yengeç olanlar ve şimdi Ağustos ayı için bu ay sizin için nasıl geçebilir? Bu ayda sizi neler bekliyor diye soracağız. Hazır mısınız? Hadi size niyetle sevgili su grubu akrep, balık, yengeçler nasıl geçebilir Ağustos ayınız? Hemen bakalım şöyle. Şimdi kendinizi kısıtlanmış hissettiğiniz bir konuda, kendinizi artık ben bu işin içinden çıkamıyorum, artık yapamıyorum, sürekli savunma halindeyim, sürekli bir şeylerin mücadelesini vermekten yoruldum dediğiniz konularda şanslı bir döneme gireceğinizi gösteriyor. Kadersel anlamda artık hayatınızda geçmiş geçmişte kaldı ve bundan sonrasında sizin için daha ferah, daha rahat standartları olan bir ay olacak dedi kartlar. Aile bireylerinizle ilgili yaklaşık üç dört kişiyle bir mücadele, fikrinizi onaylatma isteği, bununla alakalı sinirlerin biraz zıpladığı, biraz daha böyle esip gürlediğiniz bir dönem olabilir. Aile konularında biraz daha sakin olmalısınız. Olumsuz enerjilerle alakalı da kartlar artık geçmiş geçmişte kaldı. Bütün olumsuzluklar geçmişte kaldı ve artık pozitiflik sizden yana, kaderin çarkı dönüyor ve siz şanslı bir döneme giriyorsunuz dedi. Şans sizden yana. Lütfen kendinizi kıtlık bilincine koymayın. Eli kolu bağlı çaresiz hissetmeyin. Bazen karşı tarafı canınız acıdığı için manipüle etmek isteyebilirsiniz. Karma yaratmayın. Bu duygudan uzak durun. Çünkü şans sizden yana. Sadece duygularınızı da sinirlerinizi de abartmadan bir ölçüde tutmayı unutmuyorsunuz. Sevgiler, şifa olsun.